Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kupamı göstereyim. 49.955, son 45 kupa kaldı. Bu 45 kupayı da kasaraktan 50.000 olacağız. Yeni sezona 50.000 kupayla başlayacağız. Şöyle bir karakterlerimi göstereyim. Şöyle göreyim. Az kupalıları kasaraktan çıkacağım ki zor olmasın. Video çok uzun olur. Son 45 kupa, hatta şöyle en düşük karakterimiz Dog'la maça giriyorum direkt. Dog'la maçımıza başlayacağız. Umarım çok iyi kupalar kasarız. Evet, şöyle ilk maçımızla başlıyoruz. İlk maçımızda bakalım neler yapacağız. Kral sen biraz ateşlisin gibi. Sen bir yanaşsan bize çok iyi olur. Dur, geliyorum sana doğru. Gelmeye çalışıyorum ama o adam iyi kaçıyor, öldürecek bizi. İlk oyundan ölmeyelim, dur. Dostum o çok kötü. Hadi vur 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 vur. Helal be. Kendi kendimi tebrik ettim ama <laughs> mecburdum artık. Çok zordu. Az daha götürüyordu bizi ya. Yükleri almayacağım. Direkt içeri gidiyorum. Hop oğlum, her tarafta adam var. Aha bunu da aldık ama oho, böyle olacaksa oynamayalım ya. Neyse, kazanma serim 5'ti zaten. 7 kupa da aldım. Şu sushi'yi bir açayım. Bir şey gelmedi. 12 kupa aldık. 4 kupa daha aldık. Bunun kaydını göstermeyeyim size. Kötü oynadım. Evet, bir diğer maçtayız. Yavaş yavaş kupaları kasmaya başlıyoruz. Az önceki maçı göstermeyeyim dedim ama 4 kupa aldım ondan. Çok saçma böldüm. Devam ediyoruz diyelim. Şimdi Jesse sana doğru bir geliyorum ama şeyim var, sushi'm var. Abi şu an kupa kasmak aşırı zor. Kupa kasamıyorsun ya. Bu kadar olmaz ya. O Shade de var. Shade ona gidiyor. Dur ben şu yükü alayım. Ben şu yükü alıp biraz pusayım en iyisi. Evet sen de gel buraya. Gel la buraya. Aa dondum. Aha dur can. Hadi. Hayır hayır. Bekle bir öldür. Bekle geri geleceğim. Hah geldim. Selamünaleyküm. Dur şimdi ben seni alırım. Az biraz dibime girsen. Vur. Ona. Hadi. Ah be. Çok kötü öldüm. Neyse. 13 kupa daha aldık. Son 16 kupa maçlarındayız. Emz bir gelsene ya. Tamam gel. Evet, son 16 kupa kazanma serisi çok iyi oldu ya şu oyuna. Vallahi çok hızlı kupa kasılabiliyor. 5 kişi kaldı. 5. olmadığım sürece 4. olsam çok iyi olur. 8 kupa alırız direkt. O bu vatandaşlar biraz sıkıntı. Şu yükü alayım ben bir.
Yükü aldım da arkadaşlar beni bir dakika bir dakika sakin ol eş. Eş 5 şey olduğu için çok fazla vuruyor. Abi bu ne? Bu ne? Ultiye bak. Benden çok canı var lan, dur. Sushi etkinliğinde çok zor olacak kupa kasma, ben söyleyeyim. Aa, önümdekini aldılar, son 3 kişi. İkisini de ben çok rahat keserim. Bir dakika yavaş. İlk bir Poco'yu alalım. Poco yavaş Poco. Gel la buraya. Ve Grom'u çok rahat bir şekilde alabildim. Evet, artık bu maçtan sonra Poco'ya da öldü dedirtmem kendime. Ve GG. Şöyle şunu açalım. Ve 15 kupa, son 1 kupa. Şaka mı bu? 49.999 kupa. Abi ya. Hangi karakterle? Kenji ile oynayalım mı? Kenji ile son maçımızı girelim. 50.000 için son maç. Kenji ile yargı dağıtmaya geldim. Kral bak sana biraz sinirliyim, öldürmeyeyim. Ay, hayır lan. Ya şu karakter çok gına getirdi bana. Gel buraya. Adı neydi ya? Unuttum. Son bir canı hoppa ultiyle vuramadım ama dur. Abi yavaş yavaş. Hayır öleceğim lan son maç. Abi bu ne? Sushi etkinliğine bak. Abi bitirdi bizi ya, dur. Adam her sıktığı duvara alıyor mu? Adam her sıktığı duvara alıyor. Garip bir şey ama. Doğu kurtulduk ya. Bekle, bu maç ölmek istemiyorum. <laughs> 6.'yız, 5.'yiz şu an bitti. 50 biniz. Şu yükü ben bir alayım. Bitti bu arada. Yes be, nihayet 50.000 olabildik. Günde bir kupa kasa kasa geldim buralara. Abi bunlar çok değişik şeyler olmuş ya. Sushi etkinliğindeki karakterler çok garip olmuş. Adam baksana bir tane vuruyor, direkt ulti açıyor. Grey'i biz nasıl öldüreceğiz? Bir şekilde öldürmemiz lazım ama adam içimizden geçecek bizim ha, ben söyleyeyim size. Dur. Geliyorum kral. Hop. Yeter ha. Gel la buraya. Ah be. Şu ultiyi tam alışamadım ya. Kenji'yi çok beceremesem de yine de yapacağız bir şeyler. Geldim bu sefer. Gelemedim. Yine gelemedim. Yine son bir canla kaçtı ya. Bir sakiniz şu anda. Ve nihayet aldım. Seni almadan ölmek istemiyordum. 50.000 öyle olmak istemiyordum. Bütün videoyu sana harcadım. Bir gel buraya. Abi bunlar ne ya? Çok iyi oynuyorlar. Bir dakika. Tamam şimdi gel. Alırım ben seni. Şöyle bu ulti müthiş bu ulti. İkisine birden vurdum. Ama Mortis'le ben. Mortis beni kesemezsin sen.
Müthiş bir ulti gelmedi ama win. Son maç bu kadar iyi olmamalıydı. Son maç mükemmel geçti. Kazandın, 10 kupa verdi. Hazır mıyız? İşte bu. Abi müthiş bir his. 50.000 oldum. Hayırlı olsun demeye başladı kulüptekinden. Şöyle teşekkürler. 50K oldum yazayım. Evet, şimdi efsanevi açılımına geçelim. Direkt videoyu çok uzatmayayım. 50.000'in efsanevisi sizler için basıyorum. Sağ üstte basacağım. Bastım. Viking Bull mu? Aynen, Viking Bull geldi. Ya bende Aslan Bull vardı ya. Evet, Aslan Bull'um var ama Viking Bull da geldi. Şöyle bir alayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki kupa kasma videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kostüm de gayet iyi bence. Kostüm iyi, lakin şuradan da 100 kredi alınca bir savaşçı açılacak. Şöyle Lily'yi de sizlerle birlikte açalım. Ve Lily geldi arkadaşlar. Kostümü de geçtim, değiştirmeyeceğim. Lily ile devam edeceğiz. Yeni bir gizemli seçeceğiz herhalde. Moe'yi seçeceğim ben. Moe'yi seç. Belki değişiriz bunu. Şuradan alınacak başka bir şey var mı? Star hediyelerini sonra açarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha iyi yüksek kupalara geliriz. Şimdiki hedef 60K ama genelde daha bir K kasmaya çalışacağım. Şöyle şu karakterimizi de yükseltelim. Bir tane daha bastım ve yıldız gücünü falan da sonra alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.